Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Fen Bilimleri ders kitabımızın 2. ünitenin bölüm sonu istasyonu ve ünite sonu istasyonu etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle her zaman belirttiğimiz gibi etkinlikleri kendimiz cevaplıyoruz. Sonrasında cevaplarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Sayfa 93'teyiz. Sürtünme ile ilgili günlük hayattan bazı uygulamalar aşağıdaki görsellerde verilmiştir. İşte bisikletin zincirin yağlanması, sürtünmeyi azaltmak için merdivenlere kaydırmaz bant yapıştırılması, haltercilerin ellerine pudra sürmesi, valizlere tekerlek takılması, araç tekerleklerine zincir takılması, futbolcuların çivili ayakkabı giymesi, gemilerin ön kısmına V şeklinde tasarlanması, yarış arabalarının uç kısımlarının sivri tasarlanması, paraşütle yere iniş yapılması. Görsellerde verilen harfleri kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Hangi uygulamalar sürtünme kuvvetinin etkisini artırmaya yöneliktir? B, C, D, E, Y. Evet. Bakın burada paraşütle iniş yapılması Y. E'ye bakalım. Ne var arkadaşlar? Futbolcuların çivili ayakkabı giymesi. Evet. D, C. Evet. Araç tekerlerine zincir takılması. Evet, haltercilerin ellerine pudra sürmesi arkadaşlar, merdivenlere kaydırmaz bant yapıştırılması. Hangi uygulamalar sürtünme kuvvetinin etkisini azaltmaya yöneliktir? Bunlar da A, Ç, F, G. Evet, burada arkadaşlar F gemi, arabanın ucunun sivri yapılması. Evet, Ç valizlere tekerlek takılması ve A bisiklet zincirin yağlanması sürtünmeyi azaltmak amacıyla yapılmıştır. Hangi uygulamalar su direncini azaltmaya yöneliktir? F'ye bakalım arkadaşlar. Su direncini azaltmaya yönelik geminin önünün V şeklinde tasarlanması. Hangi uygulamalar hava direncini azaltmaya yöneliktir? Bunlar da arkadaşlar G ve F. Bakalım F nerede arkadaşlar? Evet, G ve yumuşak G olacak arkadaşlar. Hava direncini azaltmaya yönelik olacaktır. Evet, devam edelim. Ünite sonu istasyonundayız. A bölümü aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutuların içindeki uygun ifadelerle tamamlayalım demiş arkadaşlar. Evet, ifadelere baktığımızda lastik, ağırlık, aynı su, yönünü zıt, Newton, kuvvet, zorlaştıran farklı, artıran kütle, olumsuz, dinamometre zor, eşit kollu terazi. Evet, bir kuvvet hareketli bir cismin yönünü değiştirebilir. Evet. Bir kağıdın şekli kağıda uygulanan kuvvet ile değiştirilebilir. Evet, onu da işaretleyelim. Kuvvet. Kuvvet dinamometre adı verilen araçla ölçülür. Basit bir dinamometre yapımında lastik kullanılabilir.
Dinamometre ile elde edilen ölçüm sonucunun birimi Newton olarak ifade edilir. Elmanın kütlesi eşit kollu terazi ile ölçülür. Bir maddenin kütle değeri dünyanın her yerinde aynı ölçülür. Evet, kütle. Bir maddenin ağırlığı dünyanın farklı bölgelerinde farklı değerlerde ölçülebilir. Evet, farklı. Sürtünme kuvveti genellikle harekete zıt yönde etki eder. Zıt yönde etki eder. Merdivenlere kaydırmaz bant yapıştırılması sürtünme kuvvetini artıran bir uygulamadır. Evet, artıran bir uygulama. Makine parçalarının zamanla aşınarak bozulması sürtünme kuvvetinin etkilerindendir, olumsuz etkilerindendir. Evet, olumsuzu aldık arkadaşlar. Havanın cisimlerinin hareketini zorlaştıran etkisine hava direnci adı verilir. Su direnci gemilerin suda daha zor ilerlemesine neden olur. Gemiler hem hava hem de su direncinden etkilenir. Kütle birimi ile ağırlık birimi birbirinden farklıdır demiş. Zorlaştıran zor, su ağırlık. Zorlaştıran zor, su ağırlık. Evet, burada arkadaşlar hangisi kaldı? Aynı kelimemiz kaldı. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplayalım demiş. Evet, K ve L cisimlerin ağırlıkları özdeş dinamometreler kullanarak yandaki gibi ölçülmüştür. K cisminin ağırlığı 12 Newton olarak ölçüldüğüne göre L cisminin ağırlığı kaç Newton'dur demiş arkadaşlar. L cisminin ağırlığı 24 Newton'dur. Nasıl 24 Newton'dur? Hemen bakalım arkadaşlar. Burada gördüğümüz arkadaşlar K cismi ölçüldüğünde 2 birim buradan dinamometrenin çıktığını görüyoruz. 2 birim ne kadarmış? 12 Newton olarak ölçülmüş. 12 Newton, o zaman arkadaşlar 12'yi ben 2'ye böldüğümde kaç bulurum? O 6 bulurum. Bir birim 6'ymış arkadaşlar. Burada kaç birim var L'de? 1, 2, 3, 4. 6 çarpı 4'ten arkadaşlar kaç bulurum? 24. 24 Newton olarak bulurum. Yaylar hangi özelliklerinden dolayı dinamometrelerde kullanılır? Yaylar esnekliklerinden dolayı dinamometrelerde kullanılır arkadaşlar. Kullanım amacı budur. Bir yaya 2 Newton kuvvet uygulanınca yay 1 santimetre esnemektedir. Yay 4 santimetre esneme oluşturmak için yaya kaç Newton kuvvet uygulanmalıdır? 1 santimetre için 2 Newton uygulanıyorsa arkadaşlar 4 Newton için 4 çarpı 2'den 8 Newton kuvvet uygulanmalıdır. Cevabımız yaya 8 Newton kuvvet uygulanmalıdır şeklinde olacaktır. Kütle nedir? Kütlenin birimi nedir demiş arkadaşlar. Kütle bir cismin madde miktarıdır. Kütlenin birimi kilogram ve gram olarak ifade ederiz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bir cismin kütlesi deniz kenarında ölçüldüğünde 5 gram gelmiştir. Bu cismin kütlesi dağ zirvesinde ölçülürse kaç gram gelir demiş arkadaşlar. Cismin kütlesi değişmez. Onun için yine 5 gram ölçülür arkadaşlar.
Altıncı sorumuza bakalım. Ağırlık nedir? Bir cismin ağırlığını ölçmek için hangi alet kullanmalıdır demiş arkadaşlar. Ağırlık bir cismin sahip olduğu kütledir. Bir cismin ağırlığını ölçmek için dinamometre kullanılmalıdır. Ağırlığı ne ile ölçüyoruz arkadaşlar? Dinamometre ile ölçüyoruz. Ayda 60 Newton ağırlığında olan bir cismin ağırlığı dünyada kaç Newton'dur demiş arkadaşlar. Dünyada 360 Newton'dur arkadaşlar. Ne kadardı? 60 katıydı değil mi arkadaşlar? Evet, 6 katıydı pardon. Sürtünme kuvvetinin olumsuz etkilerinden iki tanesini yazalım demiş. Sürtünme kuvvetinin olumsuz etkilerinden biri araç tekerleklerinin aşınması, tahrişlerin ve yıpranmaların oluşması olarak ifade edebiliriz. 9. sorumuz, sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik uygulamalardan iki tanesini yazalım demiş. Evet, sürtünme kuvvetinin azaltılması için yolların asfaltla kaplanması, kapıların menteşelerinin yağlanması, az önce yukarıda gördüğümüz gibi arkadaşlar bisikletin zincirinin yağlanması gibi örnekler verebiliriz. 10. etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Son etkinliğimiz sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerinden iki tanesini yazalım demiş. Sürtünme kuvvetinin olumlu etkileri yürürken yollarda kaymamak. Evet, bu da sürtünme kuvvetinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Olumlu etkisi. Cisimlerin yüzeyde tutunabilmesi, bunlar nedir? Sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerine örnek olarak verilebilir arkadaşlar. C bölümü ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayalım demiş. Evet. Karagöz, merhaba Hacivat'ım, nasılsın? Hacivat, hoş geldin Karagöz'üm, iyiyim. Kayıp düşme diye yollarına halı serdim. Karagöz, ne kollarına halı mı serdin? Belki zaten iki gözüm bitap düşmüşsün. Yorgun gördüm seni. Hacivat, sorma Karagöz'üm, halı üzerindeki koltukların yerini tek başıma değiştirirken çok zorlandım ve belimi incittim. Karagöz, ya ya ya. Elini mi incittin? Buz ile saralım, şişliğin insin. Hacivat, belimi belimi diyorum. Neyse efendim, derhal hekime gittim. Karagöz, çekime mi gittin? Yahu sen film yıldızı mısın mübarek? Hacivat, film yıldızı değilim ama komedi filmi gibi seninle ahbaplığımız. Konumuza döneyim. Hekim dedi ki koltukları tekerlek takıp hareket ettirseymişim belki incinmezmiş belim. Buna göre Karagöz'ün belini incitmesinde durumlardan hangilerinin etkisi olabilir demiş arkadaşlar. Koltuğu hareket ettirmek için kuvvet uygulaması, koltuk ile halı arasındaki sürtünme kuvvetinin fazla olması, koltuğu hareket ettirdiği zeminin pürüzlüğünün fazla olması. Bunların üçü de etkilidir arkadaşlar. O zaman cevabımız hangisi olacaktır?
Cevabımız tabii ki D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Metinde geçen aşağıdaki ifadelerden hangisi sürtünmenin azaltılmasını sağlayan bir uygulamadır? A. Koltukları çekmek. B. Yere halı sermek. C. Koltuğa tekerlek takmak. D. Buz ile sarmak. Evet, cevabımız burada da ne olacaktır arkadaşlar? Koltuğa halı sermek olacaktır. Pardon, koltuğa tekerlek takmak olacaktır arkadaşlar cevabımız. Evet sevgili arkadaşlarımız, bu videomuz ile ikinci ünitemizin etkinliklerini bitirmiş olduk. Yeni etkinliklerden haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.